Evet, biraz önceki gördüğümüz tamirat burada da devam ediyor. Su boruları kaç yıllık bilinmiyor ama çürümüş. Alışveriş merkezleri, Nespresso salonları, Çekya bayrakları var. Ama bir de A B D bayrağı var. Ne anlama geliyorsa. A B D'nin girmediği yer yoktur sanırım dünyada. Emperyalizmin elebaşı her zaman güçlü varlığını hissetmek için ülkelerin tepesinde bir demir yumruk gibi sallanırlar. Bunun da en büyük karşı gücü dünya devrimcileridir. Onların da en büyük korktuğu kesim dünya devrimcileridir. Çünkü emperyalizmin en büyük düşmanı adaleti, hakkı, hukuku, eşitliği, insan haklarını doğruluğu, dürüstlüğü savunan devrimcilerdir. Emperyalizm ve kapitalizm yalan, dolan, kandırma, dini, milliyeti kullanarak insanları sömürme, canına, malına kastetme, gerektiğinde zimmetlerine hile yoluyla alma yöntemidir ama bunu insanlık, insanlığın yüzde beşi bile zor tanır. Tanıyamaz çünkü kutsal değerleri, milli değerleri ve birçok değerlerini Kötü amaçla kullanırlar ve insanları çok rahat bir şekilde aldatırlar. İnsanlar da sanır ki sosyalistler, devrimciler, komünistler bizim baş düşmanımız, en büyük dostumuz emperyalizm ve onun yerli elemanları ve maşaları sanırlar ama sonuçta bir bakarlar ki adaletsizlik, pahalılık, yoksulluk, sorunlar, işsizlik hiç bitmez. Her gün yenisi eklenir, zamlar, maaşlarda geri gelirlerde kısıtlamalar, birçok olumsuz etkilerle insanlık çırpınır durur. Ama e, bunu, e, bu zorlukları yaşamasının sebebini birçok başka faktörlere bağlarlar. Ama esas tehlikeli olan cebindeki artı değeri çalan emperyalizmdir. İşte burası da Çekya. E, gezdiğimiz yerlerde Polonya, Litvanya, Estonya, Letonya, e, şimdi Çek Cumhuriyeti, e, Doğu Almanya, Slovakya, Macaristan buralarda göreceğiz. Buralarda da o yıllardır süren sosyalizmin verdiği artı değerler yok olmuş. Kapitalizm ağırlığını koyarak e, varlığını hissettirmekte. Örneğin tuvalete giriş bile bir euro burada. Bazen beş euroya kadar çıkabiliyor. İnsan ihtiyaçlarını e, sömürü aracı olarak kullanılan bir toplumlar her zaman yüzde yirmi rahat yaşayan ve yüzde seksen sürünen bir toplum olmaya mahkumdur. Ve dünyada biz bunu görüyoruz. Afrika'da bu oran çok daha yüksek. Asya'da da yüksek. Avrupa ülkelerinde bu oran biraz daha düşüktür. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Orta Amerika ve Güney Amerika'da oran daha yüksektir. İşte insanlığın karşılaştığı en büyük sorunlar bunlar. Ama bunu e, insanların yüzde beşi ancak kavrayabilir. Çoğu insan kavramakta zorluk çeker. Hatta e, kendi haklarını savunanlara düşman kesilirler.